O Boralo, tahtı kurmuş blok blok düşmanları yolla. Gece çökerken o hala savaşta. Zafer onun adıyla yazılır haritaya. Boralo doğdu gölgelerin içinden. Yıldızlar eğilir onun gücünden. Eli kazma tutmaz, taktiği yeter.
İkinci sezonda bunu böyle bağlamışlar.
Kılıç değil zeka kazanır bu sefer.
Ya neyse vereyim sana.
Kaleler çöker, duvarlar yıkılır. O geldiğinde zaman bile durur.
Dur, camdan aşağı atacağım.
Tek başına ordu gibi bir adam.
Neyse de. Camdan aşağı atmak harbi çok kötü olur.
Minecraft'ın içinde efsane bir yaşam. Yüksekten düşse bile ayağa kalkar.
Kanka şey yapalım mı bir de?
Dokunma kelimeyi bile tanımaz.
Ne yapalım?
Entity Master gece baskını fark etmez.
Atma yine nereye?
Boralo varsa o dünya eğilmeden gitmez.
Kes.
Minecraft'ın kralı işte o Boralo. Tahtı kurmuş blok blok düşmanları yolla. Gece çökerken o hala savaşta. Zafer onun adıyla yazılır haritaya. Minecraft'ın kralı işte o Boralo. Tahtı kurmuş blok blok düşmanları yolla. Gece çökerken o hala savaşta. Zafer onun adıyla yazılır haritaya.